Değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz, kıymetli izleyiciler, bugün Ramazan'ın son gününe geldik. Arefe günündeyiz ve bu Arefe gününde istedik ki savaşın içinden kurtarılan, e, Türkiye'ye sığınan Ahıskalı Türk çocuklarımızın yüzlerini güldürelim. Bu anlamda güzel bir proje yaptık. Projemizi e, Ahıska Türk Amerikan Toplum Merkezi destekledi. Sağ olsun, İstanbul'a gitmiştim. Islam Shakhbandarov e, projemize destek verdi ve bu anlamda Ahıska Türk Amerikan Toplum Merkezi'ne bağışlanan Ukrayna'dan gelen Ahıskalı Türklere bizim Ahıska Gençlik Medyası vasıtasıyla işbirliğinde verildi değerli izleyicilerimiz. Güzel gündü ama şunu söyleyebilirim ki yani gerçekten kimse orada olmak istemez. Yani insanlarımız yani canı gönülden orada durmuyor. Tabii herkes evini, barkını, geleceğini bıraktı geldiler. Kimisi mesela kadınlar mesela eşleri yaş durumundan dolayı biliyorsunuz on sekiz altmış yaş arası Ukrayna'dan çıkamıyor erkekler ve bu nedenle sadece kadınlar ve çocuklar geldi, yaşlılar geldi. E, durumları iyi değil, onu gördük. E, ondan sonra evrak sıkıntıları var. Onları da uğraşmaya çalışacağız, çözmeye çalışacağız. E, gerekli mercilere bu e, sıkıntıları ileteceğiz. Ama şunu söyleyebilirim. E, bazen görüyorum mesela Afrikalara bilmem nerelere yardım ediyorlar. Allah kabul etsin herkese ama e, biz öncelikle Ahıskalı Türkler kendi milletimize, kendi toplumumuza yardımcı olmalıyız. Kendi toplumumuz zor durumdayken e, kıtalar arası bir mesafeye kat edip gidip oralarda yardımcı olmak bilmiyorum, bana biraz saçma geliyor. Ee, öz milletimize, öz toplumumuza yardımcı olmalıyız. Bu anlamda bütün yardımseverlere gerek bizle gerek bizsiz fark etmiyor. Kim yapmak istiyorsa gidin. Gerçekten orada çocuklar var, yüzünüze gülen çocuklar var, hanımlar var, kadınlar var, e, hanımefendiler var yani. E, hepsi bir umut bekliyorlar. İnsanlarımız çünkü zor durumda. Savaş nedeniyle kimisi hiçbir şeyini satamadı, kimisi parasız geldi. Ee, ve yarın da bayram. Biz seksen altı aileye ulaşabildik. Ee, seksen aileyi bin liradan e, Islam Shakhbandarov e, onayıyla Ahıska Türk Amerikan Toplum Merkezi e, seksen aileyi karşıladı e, giderlerini. Ve Huzur Koçak, Ali Mirdaz, Zeki Demirci, Adil Tahir dostlarımız da katkı sağladılar bu anlamda bu projemize. Ve onların katkılarıyla da bazı ailelere erzak ve yurttaki çocuklara Meyve suları ve kek şeklinde tatlılar ikram ettik. Çocuklar çok sevindi. Allah razı olsun bize e, inanan, güvenen bütün dostlarımıza. Bugün çok güzel çalışma yaptık. Murat Aziz e, kardeşimiz kamerada şu anda. E, Rüstem Öztürk kardeşimiz e, ve ki bu kardeşlerimiz zaten daha önce de Ahıska e, gençlik medyamızda e, bayağı gönüllü hizmetleri olmuştur. Sağ olsunlar, bugün de öyle yaptılar. Bizi yalnız bırakmadılar. Ee, İslam Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. İslam Bey'e güvenen ve onun vakfına e, bağışlarını yapan insanlarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizler sayesinde bugün e, çocukların yüzü güldü, ailelerinin, annelerinin yüzü güldü. Herkes razıydı. Özellikle sordum orada, yani razı mısınız diye. E, helallik aldım. Yani güzel gündü. Duygudan e, çok da şey konuşamıyorum. Ama sağ olsunlar. Yani destek olan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Var olun ki e, sizler varsınız ve halkımız e, darda kalmıyor. E, Görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Bize iki yüz e, kişi başvurdu. Şu anda sadece seksen altı aileyi karşıladık ama daha var insanlarımız. Hatta orada gelip bize işte biz başvurduğumuz halde bize niye çıkmadı diye soranlar var. Onlara da diyorum ki yani destek geldikçe, bize destek geldikçe biz de onlara ulaşacağız. Ee, isteyenler varsa, bu insanlara destek vermek isteyenler varsa bize ulaşın. Ee, biz kardeşleriniz olarak e, vekaleten sizin adınıza e, burada yeter ki halkımıza e, faydamız olsun, bu insanlara umut olalım diyorum. E, herkese teşekkür ediyorum.
Bugün emeği geçen tüm e, Ahıska camiasından abilerimize teşekkür ederiz. Bu seksen altı ailemizin e, ikişer taneden de desek e, çocuklarını fazla gördük. E, e, tatlıdır, meyve suyudur ikramlarıyla nasıl yüzündeki mutluluğu biz şahit olduk zaten.
Evet.
E, Bazen dışarıda bakınca küçük bir şey gibi görünebiliyor ama yüzündeki çocukların tebessümü e, öyle bir öyle bir savaşın içinden e, gelip de e, yüzünü bir nebze olsun güldürebildiysek e, ne mutlu bize, ne mutlu bizim Ahıska camiasından yardım eden abilerimize.
Evet.
E, tekrardan Allah razı olsun diyoruz. Ramil Bey'den de tekrardan Allah razı olsun diyoruz.
Cümlemizden inşallah.
Cümlemizden.
Ben de kendi adıma teşekkür ederim. Ee, bu Milletimizin bu durumunu görüp de imkanı olup duyarsız kalmayanların ve bu video e, vasıtasıyla ben inanıyorum ki daha çok halkımıza ulaşacak. İlla ki haberi olmayanlar vardır. Ulaşacak ve daha çok insan yardım etmek isteyecektir. Ee, daha önce Ramil Bey'in dediği gibi yani bizli veya bizsiz hiç fark etmek fark etmeksizin önemli olan oradaki insanların bir nebze de olsa yüzünü güldürmek, ihtiyaçlarını karşılamak ve az önce de Ramil Bey ifadede bulundu. Onların şu an en önemli sıkıntıların biri de evrak işleri. Çünkü çoğunlukla kadınlar burada, oğulları, eşleri orada ve Bursa merkezden bayağı uzaktalar ve evrak işlerini nerede yapacaklarını da bilmiyorlar. O konuda yardım edebilecek kimler varsa lütfen yardım etsin. Yani çok büyük bir yardımcı olmuş olursunuz. Çok sağ olun.
Bu hediyeleri e, savaştan gelen Ahıskalı Türk çocuklar için e, dağıtacağız. E, kartların yanında bir de çocuklar için de meyve suları ve kekler dağıtacağız.
Hayırlı bayramlar. Şahsım, ailem ve toplumumuzun adından Ramazan bayramınızı kutlar, nice bayramlara sevdiklerinizle birlikte erişmeye Yüce Rabbimden niyaz eylerim. Malum, son aylarda dünyada olan bitenden herkesin haberi var. İnşallah tez günde bu zor günler geçer. Bu bağlamda özellikle Ukrayna'da yaşayan Ahıskalıların kaygılarını paylaşıyorum. İnşallah tez günde sorunlarına çare bulabiliriz. Ramil kardeşim, bu son günlerde gerçekleştiğin projeyle çok güzel bir işe imza attın. O projenin parçası olmu, olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sana insanlarımın huzurunda, insanlarımızın huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun diyorum. Bir kez daha tüm insanların bayramını kutlar, saadet, sağlık ve en önemlisi sabır diliyorum. Allah'a emanet olun.